152 görevleri var. Yardımcı olsun. Olumsuz taraf şahıslar var.
Doğru. İletim ekip sevk ediyor. 8759 merkez. Semih Cadde 12'e 1 alarm konusu. İçeri ismi yazmıyor. Kapılar kapalı, olumsuzluk gözükmüyor, bilginiz olsun.
Kar topu oynuyoruz. Biz bu fırsatı hiç boşa bırakmadık, yani değerlendirdik bu fırsatı.
Tamam mısınız şu anda?
Çok eğleniyoruz. Yani zaten uzun zamandır evlerdeyiz. Şimdi kar yağınca çıktık. Çok eğleniyoruz.
Peki
Kısıtlama var ama o kadar yani dışarıda kalmışız. Yani çıkmak istiyoruz.
içeride kalmışsınız.
Evet. İlla ki çıkmak istiyoruz.
Bağlı 152'den ekiplerin jandarma takip etsin. 33 70 talimatları doğrultusunda sokakta kalan bir mekan şahıs. 152 merkez, merkez 33 70 talimatlarını takip ettim. 652.
152 merkez 30 70.
152 merkez, emir ve talimatları takip ettim. 88 152.
88 52 merkez.
Hangi kanal bu? İstanbul. Tabii durun ya, ben de çektim ya. İbo gel. Dur gel gel. Ben de sana.
Yavaş gençler, yavaş.
Teker tek gelin neredeyse ama. Vallahi be kar topu oynuyorduk, oyun oynuyorduk. Canımız sıkıldı, çıktık biraz oyun oynadık ya. Bayağıdır evdeyiz, takılamıyoruz, çalışıyoruz, iş güç. Bugün hafta sonu kar yağdı, çıktık biraz eğlenmeye abi.
Kısıtlama var ama.
Bir şey olmaz ya abi, bugün kar yağmış, kar her gün görmüyoruz. Bugün görmüşüz, biraz oynayak dedik. Eğlenmemize bakıyoruz.